Evet dostlar, tekrardan bir kripto günüyle beraberiz. Bugün Bitcoin yüz üç bin dolar, Ethereum ise üç bin dört yüz dolar civarında. Bugün konuşacağımız konu daha çok piyasa, piyasa yapısı, insanların kafasındaki bir takım belirsizlikleri gidermek için çektiğim bir video olacak. Şimdi birinci bahsetmek istediğim konu bugün, e, dün ve bugün aslında piyasa yeşil, yani olumlu, biz para kazandık. Daha doğrusu kaybettiğimiz paraları biraz daha yerine koyabildik diye yorumlayabiliriz. Şimdi burada aslında, e, dikkat edilmesi gereken bir rally olduğu konuşuluyor ama ben henüz daha bir rally başlangıcı <laughs> görme-, görmediğimi söyleyebilirim. Nedenini açıklayayım. Arkadaşlar bir varlık, herhangi bir varlık, bunun atalım birim fiyatı yüz lira diyelim, tamam mı? Bu yüzde elli değer kaybettiğinde elli liraya düşer. Tekrardan yüz liraya çıkabilmesi için, eski değerine geri gelebilmesi için yüzde yüz yükselmesi gerekir. Bu matematikle açıklanabilecek bir şey, bu uzun uzun anlatmayacağım ama siz şimdi elinizdeki tokenları, elinizdeki coinleri yüzde kaç değer kaybettiğini, o, oraya çıkması için yüzde kaç değerlenmesi gerektiğini hesaplamak zorundasınız. Eğer bir rally gelecekse, yani rally'de benim bildiğim kadarıyla yeni A T H'lar görülür. Tamam, Bitcoin'de yeni A T H gördük, Ethereum'da yeni A T H ki Ethereum dört bin sekiz yüz dolara kadar çıktı. Ama daha yani diğerlerinde yeni A T H'lar göremedik. Bir rally'den söz ediyorsak öncelikle bu yeni A T H'ların gelmesi lazım. Yani yeni zirvelerin gelmesi lazım. Zirvelerin tazelenmesi lazım. Onun dışında A B D'de hala hükümet kapalı. A B D'de hükümetin açılacağı konuşuluyor. Piyasa bunu fiyatlamış gibi daha önceden, benim şahsen yorumumu ki F E D'de de ki, yani içeriden bilgi alındığına dair yorumlar var. İçeriden bilgi alınmış olabilir. Balinalar bu işin zaten market maker dediğimiz adam. Hani mister Cassandra'nın çok güzel bir şeyi vardır. Ee, videosunda anlatır adam. Market maker'ları kuyumcular gibi gözükür. Kuyumcunun amacı sizden o malı almak değil, aranız arasında bir köprü olmaktır diye. Ben de aynı şekilde bundan bahsetmek istiyorum. Market maker tabii kötü şeyle, kötü, e, amaçlı market maker'lar da var. Bu market maker'ların yani kuyumcu şeyinden gelenler dışındakiler de var da. Onun dışında yani bu piyasada henüz daha bir şey olmamışken bir anda çok fazla ümitlenmek, zaten bu ümit sayesinde insanların elinden paraları alıyorlar. Likidasyon seviyelerine bakın. Kaldıraçlı işlemlerdeki insanların kaldıraç, mesela spot piyasadan daha çok kaldıraçlı piyasalarda işlem yapan insanların parası bitmeden o rally gelmeyecek. Öncelikle bunu bir kabul edelim. Bu videoda anlatılan herhangi bir şey yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki tamamen benim kendi görüşlerimi kapsar. Ben şahsen kaldıraçlı, kaldıraçlı piyasalardaki insanların parası bitti, bitene kadar veya azalana kadar bu işin böyle olmayacağını, bir rally'nin gelmeyeceğini, ki rally'de de herkesin kazanmayacağını, yüzde birlik bir dilimi, yüzde ikilik bir dilimin kazanacağını her zaman söylüyorum. Bunu da neye dayanarak söylüyorum? İnsan psikolojisine nazaran. İnsan psikolojisi de her zaman okurlar arkadaşlar piyasada. Market maker dediğimiz, piyasa yapıcı dediğimiz, tahtacı adam dediğimiz, bunların eli çok fazla kuvvetli olduğu için bunu okurlar ve buna göre pozisyon alırlar. Amaç ne? Sizden paranızı almak. Videolarda bahsediyorum. Borsa dediğiniz şey sizden paranızı almak üzerine kurulmuş bir şeydir. Kripto borsası dediğiniz şey de aynı şekilde sizden paranızı almak için kurulmuş bir şeydir. E, yükselince sevinmiyorum. Umutsuz değilim mesela. Yükselince seviniyorum ben de. Yani insanız hepimiz. Ama uzak pencereden baktığında da bunu da biraz kabullenmek gerekir. Burada her zaman Aptal yatırımcının parası gider arkadaşlar. Akıllı yatırımcı her zaman uzun vadecidir. Ha, kaldıraçlı piyasalardan uzak durun demek değil bu. Eğer işin profesyoneliyseniz, yani bir tradersanız, bunu meslek haline getirmek istiyorsanız bunu tabii ki de yapabilirsiniz. Gidip price action öğrenirsin. Düzgün bir haber takibi için güvenilir kaynaklar bulursun. Temel analizini iyi yapabileceğin veya iyi yapmış insanların temel analizlerini incelersin. Hepsinin kendi beyninde oturursun, ona göre karar verirsin. Kripto piyasasında her zaman bu böyledir. Ha, tavsiye etmediğim tek bir insana bağlı kalmak. Ben mesela piyasa araştırması yaparken genellikle birkaç tane insanı dinlerim her zaman ve yani çok fazla insan dinliyorum. Onların arasından böyle sözüne güvenebildiğim, böyle insan okumayı da biraz becerebildiğimi düşünüyorum. İnsanı okuduğumda o insanın art niyetli olup olmadığını da seziyorum az çok. Ondan dolayı öyle insanlar seçiyorum. Onları dinlemeye çalışıyorum. Yani benim tamamen yatırım stratejim böyle. Ben kaldıraçlı piyasalarda deneyimli olmadığım için ondan dolayı kaldıraçlı piyasalara bulaşmıyorum. Bilmediğim boku yeme diye bir şey vardır yani <laughs> bu hayatta. Ben bilmediğim boku yemek istemiyorum. Ben spot piyasalarda her zaman para kazandım ve spot piyasalardan devam ediyorum. Kazandığım paraların çok yüksek bir çoğunluğunda yüksek market cap'li projelerden doğru zamanda girerek doğru zamanda çıkarak kazandım. Şu an doğru zamanda girdiğimi düşünüyorum. Biraz daha bekleyebilirmişim ama hala doğru zamanda girdiğimi düşünüyorum ki faizi ben üçüncü girişim bu kriptoya, üçüncü girişim. Bundan önce hep doğru zamanlarda girdim çıktım. O biraz şans, biraz afaki, biraz lazımlık, paranın lazımlık durumuna göre değişiyor da. Bunda da öyle olacağını ümit ediyorum. Çünkü faiz indirimleri tam başlamadan önce girdim ben. Bazı projeler var mesela elimde. yüzde elli, yüzde altmış kar yapmış. Bazıları var yüzde yirmi, yüzde otuz zarara yazmış. Öyle değişiyor. Burada nereden girdiğiniz çok önemli arkadaşlar. Yani boğada ciddi anlamda para kazanamayan zaten eşektir diyoruz da. Bir boğa gelecekse, ki ben şahsen bir boğa geleceğini düşünmüyorum. Önceki videolarda anlattım. iki bin on yedi boğasında bir bu kadar fazla proje yoktu. iki bin yirmi bir boğasında e, merkez bankaları piyasayı likiditeye boğdu. Bildiğiniz para bastılar çünkü pandemiden dolayı. Çünkü kimse iş yapamıyordu. Onların da çarklarını döndürmeleri gerekiyordu. Herkes evlere kapandı. İnsanlara kredibilite sağladılar. İnsanlara ya kredi alabilecekleri ya da direkt elden para alabilecekleri sistemler sağladılar. Bu şekilde o insanlar da bu parayı yemek yerine gittiler yatırım yaptılar. iki bin yirmi bir boğası böyle gerçekleşti. Kriptonun nasıl duyulduğu iki bin yirmi bir boğası böyle gerçekleşti. Şimdi iki bin yirmi beşte artık yani dört yıllık döngülerden söylüyorlar. Ben dört yıllık bir döngünün kalmadığını <laughs> düşünüyorum artık. Çünkü projede market cap'i incelediğinizde market cap'in büyüme hızından daha fazla şekilde projelerin piyasaya giriş hızı var. Piyasaya çok hızlı proje giriyor. Artık bir proje oluşturmak çok basit. Ki bunun hangisinin Ponzi, hangisinin böyle eli, eli ayağı tutulur böyle düzgün bir proje olduğunu ayırt etmek de her geçen gün zorlaşıyor. K D A'da gördük mesela. Ben bizim Turan'a uyarmıştım K D A konusunda. Bak dedim, bu dedim proje dedim yüzde doksan beşte değer kaybetmiş. Sen dedim bundan dedim ne bekliyorsun dedim. Sonuç ortada, K D A delist oldu. Aynı şeyi başka projelerde de bekliyorum ama yatırım tavsiyesine girer diye söylemiyorum. Bu projelerden de elimden geldiğince uzak duruyorum. Bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Öptüm, bay.